Herkese merhaba. Haftanın önemli S E O ve yapay zeka gelişmelerini değerlendirdiğim Dijital Pazarlama Notları bültenimin iki yüz doksan altıncı bölümüne hoş geldiniz. Bu haftanın ana başlığını tıklamayı unutun, seçilmeye odaklanın, S E O'nun yeni kuralları olarak attım. Bunu atma gerekçem de Dejan Marketing'den Dan Petrovic'in, yani Dejan Marketing'in kurucusu Dan Petrovic'in ekranda görmüş olduğunuz söyleşisini izledikten sonra bu konuyu işlemeye karar verdim. E, dikkat edecek olursanız son birkaç haftadır iki bin yirmi altıya dair bazı öngörüleri paylaşmaya özen gösteriyorum. Çünkü artık iki bin yirmi altıya çok fazla bir şey kalmadı. E, Dan Petrovic de, e, iki bin yirmi altı yılına dair öngörülerinde tıklamayı unutmamızı ve seçilmeye odaklanmamızı, e, özellikle altını çizmiş. Yani yapay zeka çağında S E O'nun evrimi ve geleceği hakkında bilmeniz gerekenler hakkında bir söyleşi diyebiliriz. Yani S E O öldü demek yerine sadece evrim geçirdiğini kabul etmemizi tavsiye ediyor, e, Dan Petrovic. Ben kısmen katılıyorum. E, S E O'nun tabii ki ölmediğini ben de inanıyorum ancak, e, yeni çağın gereksinimleri arasında S E O'nun yanı sıra yapay zekalar için yapmamız gereken bir takım optimizasyonlar olduğunu da, e, kabul etmek lazım. S E O artı Y Z, yani yapay zeka yine S E O, e, şeklinde bir isimlendirme yapmış Dan Petrovic. Aslında demek istediği, evet, yapay zekalar için de optimizasyon yapacağız ama bu da aslında S E O'nun bir başka dalı gibi, e, düşünebiliriz. Dolayısıyla tıklamayı unutun, e, tıklama oranını unutun, seçilme oranına odaklanın derken Dan Petrovic aslında yapay zekaların bizim markamızı, e, seçme ihtimalinden bahsediyor. Yani geleneksel S E O'da en kutsal metriklerden birisi tıklanma oranı biliyorsunuz, C T R. Ancak oyunun kuralları kökten değişiyor Dan Petrovic'e göre. Artık seçilme oranı optimizasyonu, yani Selection Rate Optimization adı verdiğimiz yeni bir kavrama odaklanmamız gerekiyor. Dolayısıyla yani yapay zekaların bize seçmesini sağlayacak bir takım optimizasyonlar yapmak, yapmamız gerekiyor, e, diyor özetle. Yani kullanıcı sorusunu alıyor yapay zeka. Örneğin hafta sonu için en iyi aile dostu tatil rotaları gibi bir, e, sorgu yaptığımızı düşünelim. Bu, e, yapay zekalar alt sorgulara ayırıyor bu soruyu. Örneğin çocuklar için aktivitesi olan oteller, arabayla üç saat mesafedeki yerler, iyi yorum almış restoranlar ve benzeri alt sorgularla, e, aslında biraz daha grounding dediğimiz, e, daha da, e, netleştirmeye çalışıyor aslında sorulan soru. Yani kullanıcının kafasındaki niyeti tam olarak bilemediği için kendince bazı alt sorgularla bunu netleştirmeye çalışıyor diyebiliriz. Bu sorguların, e, sonuçlarından içeriğinizin seçilmesi gerekiyor ki siz de yapay zeka sorgularında, e, sıralama al-, alabilirsiniz. Dolayısıyla içerik stratejisinde yeni bir yaklaşım gerektiriyor. Eski yaklaşım neydi? İşte ba-, başlıkları optimize ederdik, meta açıklamaları optimize ederdik, anahtar kelime yoğunluğu, işte vit-, vitrin unsurları dediğimiz bazı bir takım faktörler önemliydi. Yeni yaklaşımda ise yapısal bütünlük, argümanın gücü, içerik derinliği, modeli ikna etmek. Yani yapay zekanın en iyi seçenek olduğunu, e, değerlendirmesini sağlamak. Yani burada kritik bir nokta var aslında. İçerik pazarlamacıları artık sadece görsel, e, işte bir vitrin unsuru dediğimiz bir takım öğeler değil de içeriğin yapısal bütünlüğüne ve argüman gücünün de gücüne de odaklanmalı. Yani model içeriğinizin, e, içeriğinizi okuduğunda, anladığında ikna olmalı diyebiliriz. Yani bu kısmı öyle e, özetlemek mümkün. Yapay zeka ile sohbet ettiğimiz fikri bir illüzyondan ibaret diyor Dan Petrovic. Bu da bence <laughs> çok mantıklı. Yani sanki bir karşımıza bir insan varmışçasına sohbet etmemiz e, öyle bir illüzyon yaratıyor ki diyor yapay zekalar, sanki öyle bir e, sohbet havasında geç, gelişiyor olaylar. Oysa ChatGPT veya Gemini, Gemini gibi araçlarla yaptığımız etkileşimler aslında gerçek birer diyalog değil ona göre. Her, her yeni mesajda tüm sohbet geçmişi modelin yepyeni bir örneğini tek seferde gönderiliyor ve model bu bütünsel bilgilere dayanarak yanıt üretiyor. Yani her mesaj yeni bir başlangıç ee, aslında. Ortada sürekli olan bir hafıza veya sohbet yok. Yani her mesaj tek kullanımlık bir etkileşim gibi gerçekleşiyor. Sohbet arayüzü bir araç. İnsanlar doğru istemi, yani prompt oluşmasına yardımcı olan bir koltuk değneği gibi sohbet arayüzü. Ee, iyi bir ara çözüm bulduğunuzda sohbetin başına dönüp istemi güncelliyorsunuz ve gereksiz adımları temizleyerek daha iyi bir e, sohbet deneyimi elde edebiliyorsunuz. Yani geleceğin yapay zekası zeki olacak ama bilgili değil <laughs> diyor Dan Petrovic. Yani devasa bir modeli güncel dünya bilgisiyle sürekli yeniden eğitmek muazzam enerji ve zaman kaybına yol açıyor. Zeki ama güncel bilgiye ihtiyaç duyduğunda dış kaynaklara başvurabilen daha çevik modeller çok daha pratik. İşte bu da bize aslında şeyi gösteriyor. Neden arama motoru sonuçlarının kendisi getirmeye çalışmıyor da işte Google'dan ya da Bing'den derleyip hızlıca karşımıza getiriyor. Bu, bu kısmı aslında böyle özetleyebiliriz. Dolayısıyla organik arama halen önemli. Birkaç hafta önce de söylediğim gibi aslında organik aramadaki görünürlüğümüz aynı zamanda yapay zekaların bizi e, arasında e, yerleştirdiği siteler arasında olma ihtimalimizi arttırıyor. Yani organik aramada iyi bir görünürlüğe sahip olarak e, endirekt olarak yani yapay zeka arama sorgularında da bir, bir, belli bir görünürlüğe sahip oluyoruz. Burada hep, hep söylediğimiz bir şey var. E, eğer bulunduğumuz konu e, hakkında, yani bulunduğumuz segmentte cevaplanmamış soru bırakmazsak yapay zeka aramalarında görünürlüğümüz son derece düşük kalabilir. Bu da topical authority dediğimiz konu otoritesini sağlamakla gerçekleşiyor. Dolayısıyla işte hep S E O örneğini veriyorum. S E O ile ilgili işlenmedik konu bırakmamamız lazım. Bunların her zaman da arama motorunda bir organik trafik karşılığı olmayabilir. Bir kısmını da yapay zekanın bizi daha iyi bir site olarak değerlendirmesi için yapmamız gereken çalışmalar gibi düşünebilirsiniz.
Yani Dan Petrovic'e göre internet siteleri ve uygulamalar isteğe bağlı hale gelecekler. Yani kullanıcı bir istekte bulunacak. Randevu al veya ürün satın al. İşte ajan iletişimi, ajanlar iletişime geçecekler. Sizin ajanınız hizmet sağlayıcının ajanıyla iletişim kuracak. Görünmez bir işlem gerçekleşecek arka tarafta. Görev e, arka planda tamamlanacak. Ondan sonra web sitesi veya uygulama ziyareti gereksiz hale gelecek. Dan Petrovic'in e, teorisi bu. Bu da birkaç yıl sürmeyecek bile belki de. Çok daha hızlı olabilir. Yani olaylar o kadar hızlı gelişiyor ki bu tarafta. Bunlara da hazırlanmak lazım. O yüzden bu haftaki e, bültenin e, konusunu ve e, sunumunu kaçırmamanızı önemli tavsiye ederim. iki bin yirmi altı yılında çok şey değişmeye gebe görünüyor gördüğünüz üzere. Evet, e, bu da bir başka endişe verici, <laughs> yani klasik S E O yaklaşımıyla düşünenler açısından endişe verici bir gelişme. E, artık alenen şeyi tartışılıyor şu anda. Acaba Google tamamen A I moda mı geçecek? Yani o bildiğimiz klasik arama motoru sonuçlarından yapay zeka sohbet havasında bir tek bir e, diyaloğun döndüğü bir e, yapıya mı evrilecek? Artık bunun emareleri çok net bir şekilde ortaya çıkmaya başladı. Dolayısıyla artık e, buna göre vaziyet almakta fayda var diye düşünüyorum. Bu makalede de bu konu tartışılmış. Bültende de sizler için bunu özetledim. Evet, bu da e, sevgili Mark Williams Cook ve Lily Ray'in katıldığı bir Moz webinarı. Çok e, faydalı bir takım sorular e, cevaplandı. E, iki bin yirmi altıya da e, yılına dair öngörülerini paylaştılar. Hem Mark Williams Cook hem de Lily Ray. İkisi de aslında paralel düşünüyorlar. Yapay zekanın e, getirmiş olduğu yenilikler kaçınılmaz artık. Dolayısıyla S E O ölmedi ama e, boyut <laughs> değiştirdi minvalinde açıklamalarda bulundular. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Arzu ederseniz bu videoyu da e, video kaydında izleyebilirsiniz. Linkini paylaştım bültende. Evet, G P T beş nokta bir çıktı. ChatGPT kullanıyorsanız biraz daha böyle insani dokunuş kattığını, daha böyle duygusal bir takım e, yeteneklere kavuştuğunu görebilirsiniz. İçerik üretiminde özellikle iyi sonuçlar aldığını söyleyen arkadaşlarım var. Ben henüz e, G P T beş nokta bir ile bir içerik üretmediğim için bu iddiada bulunamayacağım ama e, daha iyi, daha akıllı bir e, modül olduğu söyleniyor. Evet, yani bunca şeye rağmen şu anda e, yapılan pek çok istatistiğe e, göre yüzde birden fazla bir payı yok aslında yapay zekalardan gelen trafiğin. Ancak bu yüzde birin dönüşümü kalan yüzde doksan dokuzdan yüksek olunca benim için yine de çok anlamlı bir yüzde bir oluyor. E, Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Evet, bu da Google'un yaklaşan işte bu shopping dediğimiz e, yılbaşından önceki alışveriş çılgınlığı dönemi için bir, bir takım A I shopping update'ler e, gerçekleştirmiş. İşte e, A I modda satın alma seçenekleri ve benzeri şeyler ekleyerek biraz daha aslında e, bu çılgın alışveriş dönemini nakde çevirmeye çalışıyor Google abimiz diyebiliriz.
Evet, bu da Open, OpenAI'nin e, yapmış olduğu küçük bir güncelleme. E, uzun tire sorununu çözdük diye <laughs> tweet atmış Sam Altman. Eğer siz de e, yapay zekanın bu uzun tire sorunundan mustaripseniz artık bunun çözümü e, gelmiş. E, burada e, kullanıcı talimatları bölümüne bir daha bana uzun tireyle cevap verme dediğinizde bu gerçekleşmiyormuş. Bunca <laughs> yıl ve zaman sonra bunu gerçekleşmiş olmalarından dolayı kendilerini kutluyorum. Evet, bu da bu hafta size tavsiye etmek istediğim kitap İnsan ve Veri. İşinizi dönüştürmek için birlikteliği başarmak. E, biliyorsunuz yapay zekanın ham maddesi veri ve bu e, veriler yapay zeka çağında çok kıymetli veri analistliği öne çıkan mesleklerden bir tanesi. Bu kitapta da insan ve veri ilişkisi tartışılıyor. İşi dönüştürmek için verilerden nasıl faydalanabiliriz? Bu konular etrafında dönen bir kitap. Konu, konuya ilgi duyuyorsanız okumanızı önemli tavsiye ederim. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazartesi dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.